Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geliyorsunuz. Sefalar getiriyorsunuz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şöyle bugün kasamda 55.000 TL var. Bakalım kasamızı bugün katlayabilecek miyiz Prenses sayesinde? Bence çok güzel katlayacağız. Yine her zaman olduğu gibi kasa katlamaya geldim prensesime. Gel bakalım prenses diyoruz. O zaman şöyle 6000 TL'lik bonusla oyuna başlıyorum. Şansımız bol olsun, çarpanlarımız çok olsun diyorum. Gel abi. Gel yavrum benim, gel. Nice yavrum, böyle gönder çarpanları. At bu, bir de çarpan atsan. Gel abi. Evet. Evet harbiden. Yani böyle bir şey olamaz. Kötü abi. İlk bonus kötü. Ama sıkıntı yok. Olur böyle şeyler. İlk bonustayız. Tabii ki de 1500 TL ile kapatıyoruz bu bonus oyunu. Şöyle 1900 2000 TL yakın para diyelim. Tamam. Eksi 4000'de başladık. Dakika bir amına koyayım. Sıkıntı yok abi. Kasamızı katlayacağız. Şöyle aldım bir bonus daha. Gelsin o zaman. Gel yavrum benim, gel fıstığım. Evet. Yeşil. Nice. 3 çarpanımız var. Şöyle 5 çarpan. Nice abi, sıkıntı yok. Önemli olan şu çarpanları toplayabilmek. Şöyle 8 çarpan daha geliyor. Yeşil geldi abi. Sarı gelmiyor. Toplamda 13 çarpanımız oldu. Haydi bakalım. Hala bir sıkıntımız yok. Çok güzel. Ananı sikim, şu gelen çarpanlara bak abi. Gelen çarpanlara bak. Toplam çarpanımız 31 oldu. Şöyle 3700 TL alıyoruz şuradan ve 9000'imiz kaldı. Çok güzel çarpanımız var. Çok çok. Gel yavrum, line ver haydi. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Çarpan at. Orospu çocuğu, buraya çarpan at. Hadi. Ananı sikeyim, çarpan ya. Abi oraya çarpan at ya. Yapma şunu be prenses. Ananı sikeyim seni. Abi oraya niye çarpan atmıyorsun ya? <laughs> Çarpan be. Gitti abi, çok iyi para kaçtı ya valla.
Oyna lütfen. 40 çarpanımız var şurada ya. Orospu çocuğu ya. Abi daha fazla alabilirdik ya. Neyse 8000 TL aldık en azından. Şöyle 2000 TL kar ettim o bonus oyunundan. Güzeldi ama ya. Ananı sikim. 10 çarpan. Vay amına koyayım, 4 daha attı. Vay anasını avradını. Şöyle abi ayaküstü 2400 TL aldık. Kasamız 56.000 TL oldu.